20 yaşındaydım. Gönlümde bir arayış vardı. Bursa'da yaşayan bir Allah dostundan bahsediyorlardı. Üftade Hazretleri. Gecem gündüzüm onun adını düşünmekle geçiyordu. Gün geldi, her şeyi geride bırakıp yola düştüm. Ne param vardı, ne tanıdığım. Ama içimde bir ses, "Git, bul onu," diyordu. Günler sonra dergahın önüne vardım. Kapısını çaldım. İçeriden yaşlı bir derviş çıktı. Dedim, Üftade Hazretleri ile görüşmek isterim. Yüzüme baktı, olmaz dedi. Hazret herkesi kabul etmez. Git yoluna devam et. Bir an yıkıldım ama içimdeki ses susmadı. Bekle, sabret. O kapının önünden ayrılmadım. Ne yemeğim vardı, ne uykum. Sadece dua ettim. 3 gün, 3 gece orada bekledim. Üşüdüm, ıslandım, aç kaldım. Ama kalbimdeki niyet yerinden oynamadı. Üçüncü gecenin sabahıydı. Dergahın kapısı sessizce açıldı. Başka bir derviş bana yaklaştı. Bu defa gözlerinde bir nur vardı. Dedi ki, Hazret seni kabul etti. Gir içeri. Çünkü sen gelmedin, çağrıldın. İçeri girdiğimde dizlerinin üzerinde oturuyordu. Gözleri kapalıydı ama kalbimi görür gibiydi. Yanına vardım, elini öptüm. Sadece şunu dedi. Oğlum, zahmetle gelen rahmetle döner. Lakin yolun uzun, sabrın çok olmalı. O an anladım. Asıl yol şimdi başlıyordu. Herkes bir yola çıktı ama kaç kişi bir kapıda sabretmeyi göze aldı? Hazret ne güzel demiş. Zahmetle gelen rahmetle döner. Dönüş nasip olsun hepimize. Maneviyat dolu yolculuğumuza sen de katıl. Abone olup destek verirsen mutlu olurum.